Müdahalesi Ali. Sonra tekrar uzun oynadı şimdi. Sağa doğru orta etkili geldi şimdi Tevfik karşı karşıya, Tevfik vurdu. İyi kurtardı kaleye. Korner. Sonra tekrar uzun oynadı şimdi. Sağa doğru orta etkili geldi şimdi Tevfik karşı karşıya, Tevfik vurdu. İyi kurtardı kaleye. Korner. İçeriye doğru Eftal. Eftal doğru da kale vuruş. Ahmet Eker. İçeriye doğru Eftal. Eftal doğru da kale vuruş. Ahmet Eker. Aldı önüne. Pasını aktardı şimdi Tevfik Eseroğlu. Tevfik. Tevfik araya doğru girdi. Hala Tevfik'e top. Tevfik vurdu. Eren ayak koydu o noktada. Köşe vuruşu. Eftal. Döndü tekrar Samet. Son noktada kalemin önüne kalan top. Sporting Vizyon hata gelişiyor şimdi. Pasını aktardı. Sol tarafa doğru etkili geldi şimdi Sporting Vizyon. İçeri doğru girdi. Orada kale vuruş. İyi kurtardı. Korner. Samet son noktada kalemin önüne kalan top. Sporting Vizyon hata gelişiyor şimdi. Pasını aktardı. Sol tarafa doğru etkili geldi şimdi Sporting Vizyon. İçeri doğru girdi. Orada kale vuruş. İyi kurtardı. Korner. Pas topun üstüne Eren. Eren pası tekrar Yasin. Yasin bıraktı şimdi Hüseyin kontrol edemedi o noktada, out. Tekrardan kullandı. Küklü. Uzun oynadı ileriye doğru. Serkan Topişan bıraktı. Şimdi sol tarafa doğru etkili geldi Sporting Vizyon. Çekti önüne. Şut pozisyonu doğrudan kaleye vuruş. Out. İleriye doğru Eftal ayağına kaçırdı o noktada dönen top tekrar arkaya doğru Hüseyin önüne kalan top. Hüseyin karşı karşıya. Hüseyin vurdu. Asfakka dışarı gidiyor, out. Küklü'nün müdahalesi Vali. Vali çekti önüne, Vali pasını aktar Tevfik dokundu tekrar o nokta araya doğru. Skor 1-0. Sporting Vizyon 1-0 öne geçiyor. Rahman El Muhammed Ali pasını aktar Tevfik dokundu tekrar o nokta araya doğru. Skor 1-0. Sporting Vizyon 1-0 öne. Yasin dokundu tekrar ortaya doğru tekrar Yasin. Pasını aktar şimdi Hüseyin karşı karşıya, Hüseyin vurdu. Ahmet Eker korner. Yasin dokundu tekrar ortaya doğru tekrar Yasin. Pasını aktar şimdi Hüseyin karşı karşıya, Hüseyin vurdu. Ahmet Eker korner. Doğrudan kale vuruş. Geçmedi o noktada dönen top. Yasin. Yasin aldı önüne, Yasin vurdu. Out.
Sizinkiler 10 lira eksik verip gitti, haberin olsun. Söyle onları, diğer maç ya da şimdi getirsinler. Şimdi Hüseyin. Hüseyin aldı önüne gidiyor. Hüseyin vurdu. Skor 1-1 beraberlik. Şimdi Hüseyin. Hüseyin aldı önüne gidiyor. Hüseyin vurdu. Skor 1-1 beraberlik. Çekti önüne. Pasını aktardı şimdi sol tarafa doğru. Şu anda Yasin müdahalesi, Vali çıkar tekrar sağ tarafa doğru. Hişam da orada kaleye vuruş. Out. Şimdi Küklü. Hüseyin araya girdi, alt top şimdi Hüseyin karşı karşıya. Yeterli değil, out. Sniper şimdi Vali iyi girdi araya. Vali vurdu, out. Ahmet Vali. Geldi şimdi Hüseyin de orada kale vuruş. 90 direğinden dönüyor. Hüseyin'in vuruşu o noktada. Küklü'nün vuruşu geçmedi noktada. Mustafa ortağa doğru. Seken top Samet aldı öyle. Samet vurdu, Ahmet Eker iyi kurtardı. Geçmedi noktada. Mustafa ortağa doğru. Seken top Samet aldı öyle. Samet vurdu, Ahmet Eker iyi kurtardı. İleri doğru doğru kale vuruş. İyi kurtardı uzun oyunda şimdi arka alanda Hüseyin önü bomboş. Hüseyin kaleciyle karşı karşıya. Hüseyin bıraktı, gol. Skor 2-1. Hüseyin Tartan. Skor 2-1 oluyor. Yeniden öne geçiyor DMC. Hüseyin önü bomboş. Hüseyin kaleciyle karşı karşıya. Hüseyin bıraktı, gol. Skor 2-1. Hüseyin top. Yasin araya giremedi noktada Vali pasını aktar tekrar. Tekrar Vali, Muhammed Vali. Muhammed Vali vurdu. Out. Hala Vali de top pasını aktardı. Tevfik geçmedi noktada dönen top Hüseyin önüne kaldı. Şimdi Hüseyin Tartan. Hüseyin aldı öne gidiyor. Küklü'yle mücadelesi. Hüseyin'in ortası içeriye doğru bir vuruş. Skor 3-1 oluyor. DMC Sels'de Hüseyin golü. Skor 3-1 mücadelesi. Hüseyin'in ortası içeriye doğru bir vuruş. Skor 3-1 oluyor. DMC Sels'de pasını aktardı tekrar Hüseyin. Hüseyin bıraktı. Sağ tarafa doğru kaleciyle karşı karşıya doğrudan kaleye vuruş. Ahmet Eker. Hüseyin bıraktı. Sağ tarafa doğru kaleciyle karşı karşıya doğrudan kaleye vuruş. Ahmet Eker.
Yasin aldı önüne gidiyor şimdi Yasin. Yasin bıraktı Hüseyin. Hüseyin karşı karşıya. Hüseyin kaleci çalmadı. Sol çizgide çeviremedi. Out. Şam bıraktı şimdi. Out. Vali doğrudan kaleye vurdu. Out. Tevfik Yasin mücadelesi. Tevfik iyi çıktı o aradan. Tevfik hala Tevfik'te top. Bas topu üstüne Tevfik vurdu. Korner. Son müdahale Eren'den geliyor noktada. Kabe Yasin'den şimdi. Kana doğru Eren çok iyi müdahale. Mustafa'nın önünde kaldı şimdi Mustafa. Pasını aktardı içeriye doğru. Doğrudan kale vuruş. Out. Eren pasını aktardı. Kalemin müdahalesi. Tekrar uzun oynadı şimdi içeri doğru. Hüseyin önüne doğru. Hüseyin alta gönderiyor topu. Aldı gidiyor Vali. Geçemedi noktada Tevfik. Tekrar Eren dokundu Küplü. Anda ceza alanında Vali. Skor 3-2 oluyor. Fark 1'e düşüyor mücadelede. Muhammed Vali. Muhammed Vali'nin golü. Anda ceza alanında Vali. Skor 3-2 oluyor. Fark 1'e düşüyor mücadelede. Muhammed Vali. Tekrar Tevfik. Aldı önüne, pasını aktardı Vali. Bıraktı. Doğrudan kaleye vuruş. Skor 3-3. Beraberlik geliyor mücadeleye. Ve mücadelede son düdük geliyor Spor. Bıraktı. Doğrudan kaleye vuruş. Skor 3-3. Beraberlik geliyor mücadeleye.